Hepinize merhaba arkadaşlar. Diecast Diorama kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Şimdi karşınızda iki tane Forza Horizon Motorsport serisi var Hot Wheels markasının. Neden iki tane? Çünkü bir tanesi benim, bir tanesi de siz değerli takipçilerimin olacak. Ee, yani size yıl hem yeni yıl hediyesi hem de böyle ara ara yaptığımız çekiliş ile sizlere hediye etmek istiyoruz. Ee, arkadaşlar e, bunu Instagram sayfamdan da duyuracağım. Ee, tek yapmanız gereken YouTube kanalında bu videoya yorum yapmak. Ee, yorum yaptığınız her yorum bir şans hakkı kazanıyor. Yani her katılımcının bir yorum hakkı var. Ne kadar çok kanala abone olup ne kadar çok yorum yaparsanız farklı kullanıcılardan, farklı isimlerden şansınız o kadar artıyor. Dediğim gibi e, her katılımcının bir yorum hakkı var ve e, çekilişimiz yeni yıl hediyesi gibi de düşünebileceğimiz için e, ocağın birinde ya da ikisinde yapılacak. E, Türkiye sınırları içerisinde olacak. Yani yurt dışından da çok takipçimiz var. Onlar da hani üzmek istemeyiz ama gönderimi çok zor. E, o yüzden de kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Dediğim gibi ne kadar çok farklı kullanıcılardan, eşinizden, dostunuzdan kanala abone olup yorum yaparsanız şansınız o kadar çoğalmış oluyor. Her kullanıcının, yani her abone olan kişinin bir çekiliş hakkı var. Sadece oraya bir yorum yapacaksınız. Yorum sırasına göre zaten bu sıra otomatik yapılıyor. Kim önce kim sonra verdi diye yok. Ben herkese bir sıra numarası vereceğim. O sıra numarasına göre çekiliş düzenleyeceğiz. Bir asil ve bir yedek tarihli belirleyip bu görmüş olduğunuz komple seti beş parçadan oluşan Forza Motorsport setini sizlere hediye ediyorum. Kargosu da bize ait. Şimdi o yüzden isterseniz e, hemen abone olmaya ve eşinize, dostunuza, abinize, ablanıza, annenizin, babanızın hesabına abone olup yorum yapmaya başlayabilirsiniz. Ben de bu sırada setin bana ait olan kısmından, koleksiyonumuza katacağımız kısmından araçları açayım hem de sizlere tanıtayım. Ee, ilk, ilk aracımız, sırayı bozmak istemedim, böyle dursun. Yani beşten başlayalım. beş numara, beş adetten oluşan bir set arkadaşlar. beş numaralı aracımız Porsche dokuz yüz otuz dört Turbo R S R modeli. Ee, bu modelimizin kutusundan hemen çıkartalım.
Her zamanki gibi en alttan başlayalım arkadaşlar. Aracımızın altında bir ufak bir detayımız var. Onun dışında Porsche dokuz yüz otuz dört Turbo R S R yazımız bulunuyor. Dekallerimiz sağda ve solda aynı arkadaşlar. Forza Motorsport dekali ve dokuz yüz otuz dört kapı numarası var. Ön tarafa geldiğimizde şöyle yaklaştırayım biraz. V-Box'ın dekali reklamı mevcut. Araç çok detaylı değil. Önlerde herhangi bir detayı yok. Far, tampon ya da işte sinyal detaylandırması yapılmamış. Arkada da yine aynı şekilde herhangi bir detaya sahip değil. Jantları fena değil arkadaşlar. Ee, ama güzel bir araç. Bizim e, Porsche dokuz yüz otuz dört evet, özel bir aracımız vardı. O da diğer koleksiyonumuzda, sergimizde duruyor. Şimdi daha fazla sözü uzatmadan dördüncü aracımızdan başlayayım. Ben bunu şöyle koyayım. Şu kamera, ha, pardon. Şöyle yaparsak evet. dört numaralı aracımız, setimizin dört numaralı aracı Ford Shelby G T üç yüz elli modeli. Bunu da hemen kutusundan açalım arkadaşlar. Böyle ufak tefek hatalar oluyor. Kamerayı şöyle düzelteyim. Evet. Şimdi yine alttan başladık. Ford Shelby G T üç yüz elli R e, ve iki bin on beş metal yazıları var. Malezya'da yapılmış bir aracımız. Evet, bunun detayı Porsche'e göre daha çok. Yani buralarda alt kısımlarda şanzıman, motor, e, bölümleri, egzoz çıkışları gibi detaylar yapılmış. Buralara daha sonra çalışabilir. E, yine aynı şekilde sağ ve sol, e, dekallerimiz aynı. O yüzden hani ben şuradan başlayayım. Yine Hot Wheels, Forza Motorsport, Xbox, e, yazılarımız mevcut. Yine herhangi bir far, e, ya da arka stop detayı yapılmamış modelimize. Ama, e, bir önden kaputtan başlayıp arkaya kadar, daha doğrusu üstte kalan bir şeridimiz var. E, bu da güzel bir modelimiz. Üçüncü Serimizin üçüncü aracı benim, e, idealim, yani hayalim değil ama idealimdeki araçlardan bir tanesi. Bir, e, R S dört ya da R S altıya gerçekten binmek istiyorum, sahip olmak istiyorum. Çok sevdiğim bir model. Ee, hem station wagon olması, hem çok güvenli, çok hızlı olması, e, hem aile arabası hem de işte ne derseniz adlandırabilirseniz adlandırın arkadaşlar. O yüzden R S, e, benim hayatımda çok değişik bir yerde. Evet, on yedi Audi R S altı Avant iki bin on yedi Metal Malezya'da yapılmış. Bunda da yine evet, biliyorsunuz Quattro olduğu için hem önde hem arkada çekişlerimiz mevcut. Ee, jantlarımız fena değil. Xbox, Forza Motorsport, e, dekalleri var. E, şimdi diğer modellere göre arkasındaki detaylandırma R S yazısı şöyle odaklansın diye uğraşıyorum. Evet, şöyle yaparsam hem arka L E D stoplar, Audi arması, Forza Horizon plakalı yazısı, e, gerçekten hoş, güzel bir model. E, sunroof'u var. Bu Xbox biliyorsunuz oyun konsolu. E, Forza Horizon'da yine, e, sevdiğimiz bir oyun. Ben de oynamayı severim. Onun bir serisi. Evet arkadaşlar, şöyle bir odaklansın. iki numaradan devam edelim. iki numaralı aracımız Acura N S X modeli. Yine on yedi Acura diye geçiyor. Ee, güzel bir model. Bunun da pek detaylandırılması yok. Hemen yine kutumuzu açıyoruz. Alttan başladık. Altı çok düz. Şöyle yaparsak, evet, Acura on yedi Acura N S X modeli iki bin on beş Metal Malezya, herhangi bir aktarım organının yapılmamış, işlenmemiş yani. Ee, pardon. Yine sağda ve solda Xbox, N S X, Forza Motorsport dekalleri mevcut. Arkasına baktığımızda, e, herhangi bir far, Audi'deki gibi bir far detayı yok. Bence bu serinin en güzel aracı R S altı. Onlar da herhalde farkındalar ki, e, aracın hem önüne hem arkasına Forza Horizon yazılarını şöyle şuraya göstermeyi unuttum. E, hem R S'i işte hem Quattro'yu işlemişler. En detaylısı bence bu seride bu arkadaşlar. N S X'de e, Fena değil, güzel bana göre. Tabii ki hepsi bana göre, zevkler ve renkler tartışılmıyor. Evet. Şimdi son aracımız, daha doğrusu setimizin bir numaralı aracı. Ee, on beş Land Rover Defender Double Cab modelimiz. Ee, bu modelimizde daha önceden Instagram sayfasından takip edenler vardır. Buna yakın bir model açmıştık ama yine bu Forza Horizon serisi değildi. Evet. Alttan başladık. Evet. Hem, e, dört çeker olduğu için önde ve arkadaki çekişleri hem aktarım sistemi gayet hoş bir şekilde işlenmiş. E, iki bin yani on beş Land Rover Defender Double Cab, e, Made in Malaysia yazıları var altta. Sağında ve solundaki dekaller aynı demiştik. Forza Motorsport Hot Wheels dekalimiz var. Arabamızda, e, kamufle dekali var. Yani hani farklı renklerde yapılmış. Ön tarafa geldiğimizde işte aracın burada bir çeki motorumuz, aydınlatma ekipmanları ve takviye aydınlatma farları mevcut. Silecekler fena değil. Burada bir şnorkelimiz mevcut. Ee, üstünde de yine Xbox Forza Horizon yazıyor. Forza Motorsport daha doğrusu. Arka kasamızda herhangi bir detay yok. Arkaya baktığımızda da bir çeki demiri işlenmiş. Onun dışında bir fazla bir detaylandırma yapılmamış. Evet, bu da son aracımızdı arkadaşlar. Şimdi araçları ben şöyle bir koyayım. Evet. Tekrar böyle yaptığımızda arkadaşlar, bu siz değerli takipçilerime gelecek olan set. Bu da benim şu anda tanıtımını ve kutu açılımını yaptığım set. Ee, Diecast Diorama kanalına lütfen abone olun. Diecast Diorama Türkiye kanalına lütfen abone olun. Videoları beğenin. İncelemesini istediğimiz model varsa elimizde olan ölçeklerde, elimizdeki olan imkanlarla varsa elimizde inceler, sizlerin beğenisine sunarız. Çekilişte herkese bol şans diliyorum. Ee, yılbaşına göre yani ayın birinde ya da ikisinde çekiliş yapabilirim. Kuralları başta söyledim. Instagram sayfamdan da bunun tanıtımını yapacağım. Hepinize bol şans arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.